Giresunspor üst üste 9 maçı kazandı. Liderliğini sürdüren Karadeniz ekibi Türkiye'deki profesyonel liglerde bu sezonun en uzun galibiyet serisini elde etti.
Bir gerçek var. Manchester City çıktı bir tane yeni. Giresunspor.
Bahar geldi, düğün dernek yaklaştı. Bahar geldi, düğün dernek yaklaştı. İki aşık senelerce bekleşti. Ah, iki aşık senelerce bekleşti. Ela gözlüm şampiyonluk yaklaştı. Ela gözlüm şampiyonluk yaklaştı. Maçımız da biter bitmez oradayım. Ah, şampiyonluk turunda ben oradayım. Ela gözlüm şampiyon olacağız. Ela gözlüm şampiyon olacağız. Beraberce düğün salonu tutacağız. Beraberce salonu tutacağız. Lan uyumayın. La ayağa kalksanıza. Giresun'dan başka neyimiz var?